Belediyemiz Meclisi'nin 2014 yılı toplantı döneminin 16.06.2014 tarihli olağanüstü toplantı gündemi yoklamamızı alarak toplantımızı açmak istiyorum. Bünyamin Emir Aptal, Ali Şafak, Caner Gürbüz, Fatih Doğan. Evet, teşekkür ediyorum. Etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiş. Şurada Berat'ın verilmesini ben oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ayın 20 ve 21'inde Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Sayın Berat Hisarcıklıoğlu Niğde ilini ziyaret edecek. Bir gece burada konaklamalı gelecek. Cuma gün Niğde Üniversitesi'nin mezuniyet törenine katılacak. Hemen onun akabinde cumartesi günü başta Niğde Üniversitesi Rektörlüğü'yle bir iletişim fakültesi yapımı noktasında bir protokol, rektörlükle Odalar Borsalar Birliği Başkanlığı arasında bir protokol yapılacak. Bu protokolden sonra önce Niğde Üniversitesi'nde Fahri Doktora unvanı kendisine verilecek. Arkasından da yine cumartesi günü belediyemizi ziyaretlerinde de Fahri Hemşerilik beratı kendisine verilecek. Yaklaşık Odalar ve Borsalar Birliği'nin Niğde'mize yapacağı bu okulun 10 ila 15 milyon civarında bir maliyet olduğunu hesaplıyoruz. O kadar bir yatırım Odalar Borsalar Birliği tarafından Niğde'mize gerçekleşecek. Tabii bu programların tamamı Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleşecek. Niğde Belediyesi'ni cumartesi saat 11 gibi ziyaret edecek Odalar Borsalar Birliği Başkanımız. Berat da orada buradaki ziyaret esnasında kendisine takdim edilecek. Ben bu hizmetin, bu yatırımın Niğde'mize gelmesine vesile olan elbette başta ticaret odamız, ticaret borsamız olmak üzere yine üniversite rektörlüğüne, ilimizin bürokrat ve yönetici siyasetçilerine teşekkür ediyorum. İnşallah Niğde'li iş adamlarımıza da bu örnek olur diye temennide bulunuyorum. Hayırlı olsun. Evet, teşekkür ediyorum.